Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir güne başlıyoruz. yirmiye yirmi santim bir sayfa açmış bulunmaktayım.
Ee, Onur e, Mehmet'le senin yerine ne kadar doğru bir simada yol bulup kazanmaya çalışıyor.
Burada gördüğünüz seçim araçlarını seçip kare, dikdörtgen, oval, üçgen farklı şekillere ulaşabilirsiniz.
E, biraz onu da anlamak lazım, değil mi? Sonuçta kime verilmiş?
Burada görmüş olduğunuz Shape ve Path panellerimiz var.
Babası gibi boynunun dikine dikine gidiyor, sana çekmiş.
Shape seçerseniz istediğiniz şekli uygulayabilirsiniz.
Benim asıl endişe ettiğim e, Bige'nin ailesi acaba bunu yanlış anlar mı?
Path de sadece geometrik şekillerle beraber bir şeyler yapabilirsiniz. Fill rengimizi belirliyor.
İzin verir misin? Telefon görüşeceğim.
Canını çok sıkma ama olur mu hayatım?
Stroke da kontur rengimizi belirliyor.
Üzülme.
Bir tane şekil çiziyorum şuraya. Örnek veriyorum. Böyle bir şekil çizdim. Fill ile boyadığım zaman yeşil, Stroke'la boyadığım zaman kontur rengini verdiğini görebilirsiniz.
Onur, tebrik ederim. Bugün çok hayırlı bir iş yapmışsın. Şirket içinde, senin için de iyi bir reklam.
Ve şuradaki, bakın burada
Reklama falan ihtiyacım yok benim. Haberi ben yaptırtmadım.
Ama fırsatı sen verdin.
değişik objelerimiz var.
Bu haber sana bir artı yazabilir Onur.
Bunları kullanabilirsiniz.
Ama Bige ile aranızda bir sorun olarak basına yansırsa yazacak olan eksileri hesap et.
Daha sonra şurada milimetresini ayarlıyorsunuz bunun.
Ben onlarla çok ama cevabı belli soruları sen biliyorsun.
Bakın bununla bitişik olduğu için görebilirsiniz. Bak bayağı büyük oldu. İnceltiyorum, inceltiyorum.
Hepinize kolay gelsin.
Kalınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi bunun kenarındaki milimetresini ayarlıyoruz. Daha sonra bunu C T R L T yaptığımızda, T yaptım şu an, C T R L T'ye bastım. Shift'e basarak orantılı şekilde
Onurcuğum,
büyütüp
kararları gördüm. Tebrik ederim. Yine ortalığı sarsmışsın.
küçültebiliyorum.
Senin bu işle bilgin var mı?
Yok artık. Dalga mı geçiyorsun? Sen bence benimle kafayı bozdun.
Bakın gördüğünüz gibi orantılı şekilde büyütüp küçültebiliyorum.
Ne bileyim, sosyal medyacılarla falan içli dışlı olan sensin.
Ama Shift'e basmanız gerekiyor bunu yapabilmek için.
yedi yirmi dört seni takip ettirmiyorum Onurcuğum. Hem nereden bilebilirim ki senin orada olduğunu?
Ve sayfanın dışını da görmüyor.
Bak sana güzel bir fikir vereyim.
Shift'e bastım, küçücük yaptım.
Bu Melis bir startup projesi peşinde.
Shift'e bastım, büyük yaptım. Orantılı şekilde büyüyüp küçültebilirsiniz.
Bence seninle görünerek reklamını yapmış olabilir.
Ve şimdi size başka bir şey göstereceğim.
Bence bir de onun tarafından bak.
Bu burada dursun. C T R L D ile işlemimizi sonlandırıyoruz ya da seçim aracıyla bir yere tıkladığımızda tekrardan işlemimiz sonlandırılıyor. Bir tane resim alacağım şuradan.
Nasıl rahatladım var ya. Ne kadar yorulmuşuz bütün gün, anca fark ettim bu kadar yorulduğumu.
Alıyorum. Şu hangi resmi alsam acaba?
Ben de salak gibi oldum ha. Ay tabii günlerdir nasıl yapalım ne yapalım diye diye adrenalin bas bas.
Hmm. Şu resmi aldım.
Şimdi düze çıkınca vücut saldı.
Şuraya attım.
Ay şöyle şuraya uzanıp serilip uyuyasım var.
Direkt bir boşluğa attığınızda yeni sayfa olarak açıyor.
Benim de benim de. Köksal Ne zaman haber çıkar sence?
Daha sonra şu resmi de bunun üstüne attım.
Ne bileyim ya. Telefonda şu an hiçbir şeyle uğraşacak halim yok.
Gördüğünüz gibi.
Ay.
Shift'e basarak bunun boyutunu büyütmek isterseniz kare şeklinde olduğu için kare şeklinde büyür bu.
Ne? Kalk buradan mesaj var.
Böyle istediğiniz gibi bunu yapabilirsiniz.
Ay sensiz yapamaz o da. Hayırdır, ne diyor?
Böyle büyütebilirsiniz.
Bakalım ne diyor?
Bana söylemeden paylaşmasaydın keşke.
Daha sonra bunun rengini şu kısımdan
Neyi kız? Ne diyor bu? Neyi pay... Pay, pay, neyi paylaşmasaydın?
OK yapıp şuradan bunun rengini değiştirebilirsiniz. Mesela siyahlı bir renk, açık renk, koyu renk.
Aa, Ebru Güz'ün verdiğimiz fotoğraf.
Gördüğünüz gibi değişik renkler var. Aynı şekilde bunun da background'ın kopyasını alıp duplicate layer copy evet dediğimizde şunun gözünü kapattığımızda aynı şekilde bunun da
Benim haberim yok. Şimdi sen söyleyince arattığımda gördüm inan. Vakıftan olmasın.
Onlara ilk defa bağış yapmıyorum.
böyle renginle oynayabiliriz.
İznim olmadan bunu yapmayacaklarını biliyorum.
Böyle nasıl bir şey yapalım?
İnkar ettiğimi mi ima ediyorsun?
Koyu mu yapsak, açık mı yapsak?
Durumu değerlendiriyorum. Ben değilim, onlar değil. O zaman kim?
Anne.
Bu soruya cevabın varsa sevinirim.
Bana bak.
Bir dakika istila.
Ne diyeyim şimdi ben buna?
Neyse, şunu seçtim. Daha sonra silgi aracımızla beraber bunun böyle
Neslihan'a bak sen. Ben sadece videoya gösterir diye düşünüyordum. Niçin çıktı karı? Demek ki bunların arasındaki savaş düşündüğümüzden de kanlı. Yaz kız.
kenarını
Nesli aldı fotoyu de. Bilsin ne olacak?
Ya saçmalama, üzülmüş işte.
silebiliriz.
Ne yapacak?
İstediğimiz bölgeleri şöyle
Kardeşleri karşı karşıya mı getirecek?
Hmm.
Ya ne? Neslihan'ı karşımıza alamayız, o yüzden diyorum.
istediğimiz bölgeleri böyle silebiliriz.
O da doğru ya.
Anne
Bunu böyle
Ee, ne yapacağız o zaman?
yemeyeceğim.
üstüne aldığımızda
Bilmiyorum. Bilmiyorum, dur. Düşünelim biraz.
Anne telefon oynayacağım.
Aman bu ne be? Bilgisayar oyunu gibi her elde bir engel çıkıyor.
daha sonra
Üf.
Ya anne telefon oynayacağım.
Clipping Mask yaptığımızda.
Anne telefon.